Abi sakin olun. Ne
Başlıyor yine kadınların çığlığı. Abo.
yapıyorsun? Yapma. Bırak ulan! Abi yapma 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 yapma. Sakin ol abi. Abi ne yapıyorsunuz mübarek günde? Sakin olun.
<laughs> Bisikletli bir dayı geliyor. Bakalım Türkiye'de yaşayan motorcu kavgaları ve kazaları. Ha yorumlayabileceğimiz de bir şey çıkmıyor. Ben o yüzden.
Motorcu olaylarının bir diğer bölümüne hoş geldiniz.
Bir de artık yorumluyor ya biri.
Sizin için bu hafta bazı yeni videolarımız var. O yüzden arkanıza yaslanın ve keyfini çıkarın.
<laughs> Biliyorum biliyorum Zafer abiyi izledik ya önceden.
Yolun ortasından giden bu iki ablaya motorcu arkadaş uyarıda bulunuyor.
Merhaba.
<laughs> Çık merhaba.
Yolun ortasında öyle gidilir mi anasını satayım ya? Sonra ay çok korktum.
Sol şeride geçen
Bunu Amerika'da yapsan işte ağzına sıçıyorlar. Tam olarak bunu yaptım. Öyle ortadan yürüyen bir kıza kornayı, arabanı ara gazını bir koydum. Got the motherfucker, get the fuck. Amına koydu benim dedim. Ulan ne oldu? İnsanlık suçu mu işledim lan?
Doblo'ya yol vermek istemeyen motorlu arkadaş bir anlık öfkeyle araca vuruyor ancak bu onun için pek de
Yaya öncelik baba orada öyle yapamazsın.
iyi sonuçlanmıyor.
<laughs> Bir anlık öfkeyle vuruyorum. Bu da af dileme kısmı mı? Ne yapmış ki? Dur bakayım. Soldan aynaları kapatmış, yardırıyor.
Sonuçlanmıyor.
Biraz ortalı gidiyor. Sinyal yanıyor mu? Sinyal yok. Amına vuruyor.
Araç sahibi kaçış esnasında durmasını
<laughs> Haydi abi beş dakika önce kavga etsinler, motorcu şey diyecek değil mi? Şu amına kodumun aynalarını kullanın, şu amına kodumun aynalarını. Bunlar bu yüzden var, bunları kullanın diyecek, on ikiler böyledir.
istiyor ancak durmadan devam ediyor. Işıklara gelince yakalanıyor ve ayna kırma olayı başlıyor.
Düştüm, düşüyordum, dışına başına bir şey geliyor. Deminden beri korna çalıyor. Niye durmuyorsun?
Sen beni öldürüyordun, farkında mısın?
Biz seni öldürmedik. Niye öldürelim seni?
Nasıl? Sinyal ver.
Aa dur lan, ben o bastı gitti sandım. Bir araya gelmişler. Bekle, drama var.
Ancak durmadan devam ediyor. Işıklara gelince yakalanıyor ve ayna kırma olayı başlıyor.
Düştüm, düşüyordum, dışına başına bir şey geliyor. Deminden beri korna çalıyor. Niye
Bak abi, bizim aynamızı kırdın, düşüyordun, başına bir şey gelecek. Her türlü cümleyi kurdu ama agresif gelmedi bak.
durmuyorsun?
Sen beni öldürüyordun, farkında mısın?
Biz seni öldürmedik. Niye öldürelim seni?
Nasıl? Sinyal vermeden önüme atladın. Kamera kaydım var.
Hayır bak.
Ben geberiyordum.
Tamam kamera kaydım var. Sen de olursun. Gel şöyle bir sür.
Ben geberiyordum.
Sana bir şey olmasın. Sana zaten bir şey...
Bana zaten abi siz aynana baktın mı sen, onu bana bir söyle.
Aynaya bakmasın. Sana bir şey olmasın zaten.
Aynayı kırdım, ne yapacağız?
Ya abi aile yayını diyorum, babam başımda izledi kız ya. Kapat lan yayını.
Kardeşim kim kırıyordu?
Ay mesela ayna değil. Sana bir şey olmasın. Biz sana bir şey olmasın.
Tamam sen sana bir şey, biz ne yapacağız?
Biz ne? Sana ne yapacağız?
Ne yapacağız? Biz kara
Biz ne yapacağız?
Abicim aynana baktın mı sen, bana onu
korkak uğraşacak.
Ya aynayı boş ver.
söyle ya.
Olabilir. Sana bir şey olsa, tam sana bir şey olsa, sana bir şey
Olabilir diye bir şey yok kardeşim. Olabilseydi ben zaten ölmüştüm.
Bak zaten sen
olsaydı, tam sana bir şey olsaydı ne yapacaktın?
sana, sana bir şey olsa biz ne yapacağız? Bırak aynayı. Yemişim aynayı. Sen önüne çekti bize vursa.
Bu üç yüz liraya beş yüz çıkacak.
Rahat
Ama senin canın nasıl ya?
Abicim vurma bak, önüme atlıyorsun. Önüme atmasam zaten sıkıntı yok.
Ulan önümde atlama değil. Ben sana diyorum ki sana bir şey olsa ne olacak? Biz orada değiliz. Sen vur. Kardeşim bana vurdun, sen vurdun da biz de eyvallah orada. Ama o yok verdim ben. Vuruyorsun, tekerin altında kalsan ne olacak?
Abicim bak güzel söylüyorsun, ne olacak? O zaman
Sen cebimden o tampa üç yüz, bak ben şunu aynı üç yüz lira yaptırırım sıfırım. Sana bir şey olsa ne yapacağız?
Sana bir şey olsa ne olacak?
o zaman niye atlıyorsun önüme birader?
üç yüz lira ya peki kardeşim ya.
Oğlum tartışmayı anlamadım. Şimdi sana bir şey olsa ne olur? Şu an buradaki gelen arkadaşlar aynanın peşinde değil. Medeni bir kavga dönüyor. Aynayı siktir et diyor. Kırdın diyor, tamam. Ama sana bir şey olsa ne olacak diyor şimdi. O da diyor ki e ulan madem bana bir şey olacak diye bu kadar tedirgin oluyorsun, niye sinyal vermeden önüme atlıyorsun diyor. Şimdi enteresan bir şeye bağlanacak bakayım.
Ya vur aynı.
Zaten kaçıyorsun sonra biz korna çalıyoruz ya.
Peki kaçıyorsun, peki durdum. Tamam özür dilerim şu bu. Ya farklı bir durum olabilir. üç yüz lira ayna.
Bak farklı bir durum olabilir. Ben orada altıma
Ha, aynaya vurduktan sonra araçtakiler o anki öfkeyle çarpabilir, önüne kırabilir veya daha farklı şeyler olabilir.
yerlere giriyordum.
Tamam peki.
Sinyal vermeden önüme atlıyorsun.
Tamam. Ya kardeşim olabilir. Ben girdim ama dalmışımdır ama ben sinyal yakarım. Varsa kameran aç göster o zaman.
Kameram var zaten, ben boşuna mı takıyorum bunu?
Tamam çekse, çekse, tamam çekse, tamam çekse biz görüntü kardeşim gel.
Sen niye göster? Göster o zaman. Göster, biz de polise gösterelim. Göster. Gel. Sen geç.
Tamam tamam, çağır abicim, polisi çağıralım.
Gel abi.
Gel.
Evet, aynayı kırarken de başına bir şey gelebilir ya. Bakmayın öyle motorla hızlı giderken aynaya falan vurmak, bir de tekme atanlar falan oluyor. Ki bunu yapıp da kaza yapanlar da var.
Kayıt burada sona erip polis yoluyla çözülüyor. Sol
Burada ben size söyleyeyim. E, sinyal vermeden sola döndü ama motorcu ödemiştir onun parasını. Haksız çıkmıştır buradan. Ne diyor adam ya, ben dalmış olabilirim, sola hafifçe kaymış olabilirim ama hani sen aynaya vurup mala zarar veriyorsun, üstüne de bir de düşebilirsin. O zaman bana ne olacak kısmı da var. Belki de öyle bir şey olacak ki hadi görüntü kaydı olmasa çarptı olacak mesela. Allah korusun harbiden düşünsene ya. Aynaya vurdu, kamerası da yok. Düştü, öldü. Hii. Ana. Çok kötü lan.
şeritteyseniz arkanızdan gelen araçlara dikkat edin. Sıkıştırma olduğunu görmüyoruz ama kornayla yol isteyen araç
Oo çok iyi.
Biter abi, kanıtlayamaz etrafta kamera şahit V S yoksa. Vallahi hani bu Allah göstermesin öyle şeyler ya ki ölmesin de yani hani.
yol tartışmasına girecek.
Ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun oğlum? Şş, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Gel. Baksana ona bir ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Bu nasıl bir spoiler lan?
Ne oluyor ya? Ne yapıyor bu? Ne oluyor ya? Bir dakika bir dakika ne oluyor abi? Ne oldu?
Yolun hız sınırları bellidir.
Yol verme tartışması da.
Bu arkadaş da sol şeridin kapatılmasına kızmış.
Dur bakayım bir dakika. Kalk, tamam sakin sakin. Tamam sakin ol ya. Bir dakika. Sen hatalı. Hatalısın ama.
Artistlik yapma bak o elini.
Tamam. Tamam tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Tamam tamam sıkıntı. Tamam devam et sıkıntı.
<laughs> Ulan az önce yakala onu diyordun ya.
Yok sen orada çok fazla basınca arkaya... Yok.
Ulan kaçta gideceğim? iki yüzle mi gideyim?
Tamam tamam.
Mi gideyim lan? Yüzle gidiyorum, yüz yüz.
Tamam tamam.
Hayır, yüzle gidiyorum, götüme girmiş selektör korna yapıyor.
Yok.
Böyle bir şey mi var ya?
Tamam tamam. Arkadan çok girince tamam. Tamam kanka tamam sıkıntı. Tamam. Ya kanka tamam ya. Oğlum bir olay yaşıyor. Hep bir olay yaşıyoruz ya. Bu ne?
Ya.
Tamam oğlum sakin ol. Tamam birader tamam. Hadi. Ya abi bu ne? Yine bir o tartışma, yine bir kavga. Öyle olur mu ya?
Allah Allah ya. <laughs> Allah Allah.
Allah Allah. Ya.
Sakin ol, döneceğiz.
Doblo'nun olayıyla benzer bir görüntü daha. Kamyon sinyal verince şeridin hemen değiştirilebileceğini sanıyor.
Ne oluyor ya?
Anneni s- ya buradan önüme atlıyorsun ya. Ya dayı aynaya bak ya, aynaya bak ya.
Oy.
A**layacağım ya. Ya aynaya bak.
Kırmızı ışıkta geçen araç ve peşinden gelen hasta nakil ambulansı.
Çok kötüydü. <laughs> Nasıl Sayna'nın kamerası gibi lan? Sayna, senin kamerandan böyle rüzgar sesi geliyor mu? Gelmesin, onu ayarla lan. Yok abi diyor ha. Oğlum Sayna onu ayarlamıştır, deli misin? Adam köklü motorcu. Medya mod varmış bak. Medya mod çok iyi ya, onu ben de kullanıyorum. Karınca çiftliğimde çok güzel oluyor.
Hayırdır?
<laughs> Hayırdır?
Ne üstüme sürüyorsun? Niye kırmızıya geçiyorsun orada?
Hastaya gidiyorum.
Aslan varsa anons yaparsın. Siren çalarsın. Siren çalarsın kardeşim. Yerli mi görüyorsun ama bak hala üstüme geliyor. Hadi bak şuna.
Doğruluğunu bilemiyorum ancak hasta nakil
Değil mi? Arkada garibim hasta varsa da onu dinliyor. Hadi amına koyacağım trafik kavganızı şimdi.
ambulansları mavi şeritli ambulans oldukları için siren çalamazlar. Bu konuda karışıklık olmuş.
Aa bak bilgi veriyor. Bak ben de bilmiyordum bunu. Dur bakayım. Dur.
Şeritli ambulans. Doğruluğunu bilemiyorum ancak hasta nakil ambulansları mavi şeritli ambulans oldukları için siren çalamazlar.
O da bilemiyormuş. Bence bu böyle bir şey yoktur ya. Hasta nakil ambulans, ambulansı. He, hastayı rahatsız etmemek için basmıyor da olabilirler.
Bu konuda karışıklık
<laughs> Arkadan bir ses. Motorcu haklı amına.
olmuş.
Siren çalarsın kardeşim.
Lan tövbe tövbe.
Motorist Ramazan ayında yaşanan bu büyük kavgayı kayıt altına almayı başarıyor.
Bal gibi olmuş.
Videonun çoğu kısımları hassas içerik olduğu için sansürlemek zorundayım. Sansürsüz halini açıklamadaki linkten izleyebilirsiniz.
Oo. Ulan bu bin yıllık olay ya. Bunun üzerinden dört sene geçti lan. Burada bütün sülale birbirine giriyor.
Abi sakin olun. Ne yapıyorsun?
Başlıyor yine kadınların çığlığı. Abo.
Yapmayın yapma. Bırak ulan! Abi yapma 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 yapma. Sakin ol abi. Abi ne yapıyorsunuz mübarek günde? Sakin olun.
<laughs> Bisikletli bir dayı geliyor.
Ne oluyor oğlum burada?
Bunlar nargile klanının mensuplarıydı. Bu da düşman nargile klanı. Yan restoran. Bu farklı bak, bu iki klan.
Hayda.
Açlık ve susuzluğa, nikotin krizleri de dahil olunca maalesef ciddi ciddi bu olay yaşandı.
Geldi bak. Ramazan ayında.
Bir kişiye saldırmaları yetmiyor, silah bile çekiyorlar.
Mübarek gün hesap.
<laughs>
Yetmiyor, silah bile çekiyorlar.
Mübarek gün hesap. Ne? Anlamadım ki bir kişiyi dalıyor herkes ama.
Şoförümü dövüyor.
Niye dalıyor? Yediğiniz bok mu sizin ya?
A T V'si ile gezintiye çıkan takipçimiz köpek çetelerine rastlıyor.
Bak iyi, burada köpek saldırıyor. Yurt dışı videolarında böyle özel arsalara giren crossçular, işte A T V'ciler falan. Millet silahla pompalıyla karşılıyor lan bunları. Sopalarıyla bekliyor böyle dedeler. Duyuyor sesini, pusuyor bir yere. Sonra ama hiçbir zaman da kaçmıyorlar genelde. İniyorlar abi.
Bölümde görüş.
Oo. Kimmiş o dört otuz bir?
Yok sen orada.
Ha. <clears throat> dört otuz birdekiler tam bir fiyasko. üç şeritli yolda sol şeridi kapatmış, haklılarmış gibi yol isteyen adama atar yapıyorlar. Oysa adam el sallamış, kendi kanallarında videoyu paylaşmışlar. altı otuz birdeki arkadaş da aranmış resmen, ambulans şoförü kırmızıda geçmiş ama motorcunun şeridinde değil, dikkatli bakın, onu yakalamak için arkasından da kırmızıya da geçiyor, sonra hatalar arka arka. <clears throat> İnşallah ambulansta çok sevdiği bir yakını vardır. Demiş bir kişi. İnadına yenilmeden.
Dancing to the break of dawn, get up on the floor. Dancing to the break of dawn, get up on the floor.